Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsun ayın Eylül'ün yirmi dördü iki bin yirmi dört arkadaşlar, Salı günü. Allah'ın izniyle sizin için bakalım. Tarih söylüyorum. Bazı yanlış da söylesem kusuruma bakmayın. Çünkü bakmıyorum. Böyle kurduğu zaman yeni aklıma geliyor. İnan ki. Buradan görüyorsun çok güzel göz aydınlığım var. Üç haberiniz var. Alma verme dengeyi unutmayalım. Takip edin, yorum yapın arkadaşlar. Çünkü biz burada bir emek veriyoruz. Bir ücret veremezsiniz. Bedavadır. Herkese buna olabilir. Arkadaşlar buradan kuşumuz var. Haberci kuş. Buradan biraz kendine kapılar kapatmış gibisin. Biraz böyle engeller koymuşsun önüne. Sıkıntılar yapmışsın gibi buradan. Ama buradan çok güzel bir aydınlık bir yolunuz var. Ve fincanınızda karmaşık çok görünüyor. Ve buradan da sanki bir kişi bu yakın zamandan bir kişiye bir zorluk yaşayabilirsin. Ama çok güzel bu zorluğun üstesinden gelecek. Ve önünüze çıkacak zorluklara karşı aydınlığa çıkacaksın gibi bir dönüm noktası da var. Bir aşkınız geriden kızmış olabilir, geri dönecek. Ve buradan fincanınız böyle bulundu. Bu karışıklık var içinde. Sevdiğin kişiyle kopukluk var. Ya ondan haber almak için sabırsızlanıyor. Ve umut ve beklentiler var fincanınız. Tekrar canlanmasını istiyorsun. Fincanın içinden gerçekten geçmişinizi geçmişte bırakmış gibi ya da bırakmanız gerekiyor. Başkası hayatınıza giriyor. Sanki gerçek mutluluğu ondan bulabilirsin gibi. Yani hayatınıza odaklanman olabilir gibi. Sanki kimseden bu kadar sevgi bulmamış. İki yol sizin önünüzde. Bu kaderiniz belirliyor gibi. Aşk hayatınızda Allah'ın izniyle güzel geleceklere sahip olursun gibi. Canım yükseliyorsun, maddi durumun dört dörtlük oluyor ve buradan da çok da sanki haberler alacaksın ve gördüğün kadar bak karışık gibi bunlardan çıkacaksın, rahatlama olacaksın. Beklendin daha fazla mutlu olacaksın gibi ve buradan da gördüğüm kadar sanki bir erkek kalbini sana mühürlemiş ve senden başka kimseyi düşünmüyor. Bir kişi de yardım ediyor ve bir erkektir, kısmetleriniz var ve sıkıntılar, borçlar, her şey bitecek, rahatlama sizden olacak. Yani bu nedir artık gibi.
Ve buradan beklendin sanki bir bir yerden e, sanki iki vade ile bir müjdeli haberiniz. Dört vakit sanki yalnız kalmışsınız gibi. Bir de bu yalnızlık daha fazla sizi güçlendirmiş, daha rahatlama olmuş. Önümüzdeki Allah'ın izniyle bir haber alıyorsun. Bu artık arkanızda konuşan kişiler, hakkınızda konuşanlar, bunları duyacaksın gibi biraz rahatsız oluyorsun. Biraz sanki üzülmüşsün ama gerçekleri duymak size güç verecek, daha iyi olur. Hiç üzülmene gerekir gibi daha demek ki e, biliyorsun arkadaşlar, şimdi kıskanacak kişiler biz sevilmiyorsa demek ki biri bizi kıskanıyor. Çünkü bir temiz bir bez koyun buraya, biraz kahve sıçratın. O hemen görünecek. Ama siyah bir örtü koy, dünyanın kahvesini de üstüne dök, görünmez. Çünkü demek ki değiyorsunuz. Temiz kalplisin, temiz insansın ki konuşuluyorsun. Bunun için üzülmeyin. Bir sizden bahsediyorsan etsinler kafanıza gibi böyle biraz e, bunun için kafana koyma gibi. Bir kişi de asla senden vazgeçmiyor, sevgiden hiç, sanki hiç senden vazgeçmemiş. Hep sizi sevmiş, hep sizi düşmüş, hep düşünmüş, hep de aklındasın. Bir de bir kalabalıktasın gibi buradan temiz bir kalp var görüyorsun. Üçüncü kişinin üzerinden bir sanki böyle üçüncü kişi sanki bir sebep olmuş. Yaptı bir hata var. Bu hatanın sebebi için bu duruma, bu olumsuzluklar hala sizi içinden, sevgiden vazgeçmemiş. Hep sevmiş, hep düşünmüş ve sanki aile onu yanlış yerden yönlendiriyor. Sanki bir aklını bulandırıyor ya kafasını karıştırıyor. Alttan alttan zarar da veriyorlar. Görüyorsun. Bak çok temizdir kalbi sana karşı ama bazı kişiler kafasını karıştırıyor ve doğru gittiğin sanki böyle çizgiden çıkmış gibi, bu nedir artık? Kendisi de kendi Kendini artık birçok konuda sanki böyle olun ne olursan olsun bu kişi hala sizi seviyor. Hem aklından hem kalbinden bitirmemiş gibi size karşı bir hatası olmuş, bunu telafi etmek istiyor. Ama konuşmaları sizi de sanki böyle biraz etkilenmiştir gibi, aklındaki kişi sanki yersiz kıskançlık yapmış. Siz de bazı konulardan kıskançlık yapmışsın. Siz de onu sıkmışsın gibi. Bu arkadaş çevresinden oydu. Sizden uzaklaştı. Ama ihtiyaç oydu. Sanki siz ona doğru yolu gösteriyorsun. Ama sizinle mutluluk tadıyor. Size duyguları dolu dolu seviyor. Ve artık kendisi de biliyor bu durumu. Ama bir türlü söylemiyor. Biri seni çok özlüyor, çok seviyor, çok düşünüyor. Aklında sen varsın. Başkası yoktur. Sürekli aklında sen varsın. İçinden çıkaramıyor ve sürekli düşünüyor. Ve aklındaki kişi seninle mutlu olduğun günleri yeniden yaşamak istiyor. Yeniden seninle olmak istiyor. Mümkün oldukça sana dürüst olmuş ya da dürüst olmak istiyor. Bir şans daha vermek istiyor. Çalışırken daha sizi düşünüyor ve duygularını da toparlamaya çalışıyor. Sevgi yoğunluğu var. Her gün sizi düşünüyor. Sürekli aklında sen varsın, başka yok. Birlikleriniz eski mutluluğu yakalamak istiyor. Onun düşüncelerinden birlikleriniz yeniden mutluluk kazanmak istiyor, kazanacak, birlikte olur. Sizi çok arzuluyor, çok da özlemiş görünüyor. Bir sürede sessiz kalmış, sessizliğini sanki sessizliğini bozabilir, her an size adım atabilir. Bir beyefendidir, bir erkektir. Arkadaş, sizin de hatanız ikiniz de olsun gene de sizin de onu düşünüyorsun gibi ve sürekli birbirinize düşünmüşsünüz. Canım e, sanki bir erkek de çok maddiyete karar veriyor. Çok maddiyetin üstüne düşüyor. Çok üzülüyor. Çok zengin çabuk olmak istiyor. Her şeyi başarmak istiyor. Aşka ve işte denge kurmak istiyor. Yaşadığın olumsuzluklar, karamsarlığa sürüklemiş. Size yaptığın hatalar pişmanlık doğuyor. Sanki sevgisi, duygusu sanki gerçektir. Dürüstlük temeli tutuyor ama bazı yalanlar konuşmuş yani.
Ne kadar dürüstler olsan da bazı şeyleri senden gizlemiş ve hassas, yani yaklaşan var. Yakın kişiler sanki onu bulatmış çünkü sorumluluk taşıyor. Bu kişi annesidir, ablasıdır, kardeşidir. Sanki büyük bir aileye bakıyor. Bir kalabalık bir aile sanki besliyor. Bunun neticesi aklındaki kişi sevgisi gerçektir. Ve aniden düşün, düşünüyor, seni gerçek seviyor. Ve gerçekten sizi hem de dört dörtlük seviyor yani. Aklındaki kişi seni çok seven, çok da düşünen, gururu yüzünden sana söylememiş olabilir. Yani açığa vermemiş. Bazı insanlar seviyor da söyleyemiyor gibi bu kişi. Birlikleriniz yeniden barışacaksınız. Yeniden görüşeceksin. Yeniden mutlu olmaya. Aklında ondan, onu da aklı sizden görünüyor. Sizi düşünüyor ve pişmanlığı yok, korkuları var. Nedense sizi kaybetmediğine inanıyor. Duyguları karışık, düşünceler iyi bir yerdesin. Onun sizi için doğru inanç olabilir gibi. O sizi üzsen de siz kıyamamışsın gibi. Bu duyduğun sevgidir. Sevgiyi düşünüyorsun ve buradan artık hangisi ise ondan size bir haber, bir mesaj gelebilir. Bu haber ılımlı ve sevgi dolu güzel bir haber olacak ve rahatlama sizden olacak Allah'ın izniyle. Aklındaki kişi neden adım atmıyor diyorsun ama sizinle ciddi bir ilişki hal etmesi biraz maddi durum. Çünkü eli kolu bağlamış şu an ne yapacak gibi bazı konu, konularda bir denge kurma. Sizi gelmediği için bir sonra ve durumunuzu düzeltecek, size gelecek. Çünkü şimdi karşınıza tekrar gelecek. Elinizi tutacak duyguları çok var. Fazla bir şekilde bu erkek size ne yaparsan yapsın sizi düşünüyor, sizi seviyor. Öyle bir zaman geliyor ki sevgisinden eli kolu bağlı için ve bir üzüntülü ama size adım atacak yani. Canım çok sevdiğim bir kişi sanki ondan haber var size. O haber gelecek, mutlu olacaksın. Aklındaki kişi sizi özlemiş, size karşı sanki böyle bir geri çekilmiş gibi.
Ama ondan haber var size. Bu haber gelecek size. Bu haber gelirse rahatlama olacak. Siz ikiniz de birbirini seviyorsun. Bu birlikleri zemek, zaman ve çok böyle birbirinize bir anlayışlı, bir geri adımlar, bir her şeyi birlikte aynı birbirinize çaba gösteriyorsun, destek veriyorsun gibi sanki aynı hissetmeye karşınızdaki kişi bu zayıf görünüyor. Daha sanki size göre sanki size karşı az geliyor gibi sevgisini sanki diyorsun beni sevmiyor artık. Halbuki sizi çok seviyor ama dile getirmiyor. İstiyorsun sen ne kadar çok da fazla düşünüyorsun ama o da düşünüyor. Üçüncü kişiler şüphe ediyorsun. Onu kaybetmekten çok korkuyorsun. Çok fazla bağlamış olabilirsin gibi onunla planlarınız var. Bu hayalleri gerçekleştireceksin. Size destek olmayı istiyor. O sizi seviyor, gerçekten seviyor. Onun üzerine fazla gitmeyin. Sizin isteklerini kısaltmalı. Sanki diyor ben karşılamıyorum isteklerini. Ya maddi durumu eksiktir ya nedir ya ben onu besleyemiyorum ya benim imkanım yok gibi. Onun için böyle biraz uzak durmuş olabilir. Çünkü yeniden bir araya geliyorsun gibi bu soğukluk çözecek, ikiniz de şansınız olacağın adımlar olacak. Bunun da anlayışla bir geçirmeniz, anlayışla birliklerinizi kaybetmemelisin. Bir ne kadar kızgınlık olsun, öfke olsun gene birbirini çok seviyorsun ki kavuşmanız olabilir. Çünkü iki kişi bu kadar seviyorsa yani birbirinizi bırakmayın böyle. Çok huzur arıyorsun, bu huzuru bulacaksın. İmkanın olsaydı artık diyorsun her şeyden kurtulacağım gibi. Çok üzerine gelmiş sevgiyi sanki artık diyorsun ki sevgisiz duramıyorum. Sanki böyle söz veriyor, hayat kırığına uğramıyor gibi. Ama bunlar geçicidir. Bunlar rahatlama olacak. Bir aşk konusundan diyorsun şanssızım. Bir de elin sıkışık ve her yönden sıkışık, sıkışık bir durum. Ve bir yerden iş bekliyorsun. Bir haberiniz gelecek yani. Arkadaşlar biraz su içeyim.
Bir kişi elini tutacak ve sana maddi durumdan yardım edecek bir uzanıyor. Bir de bir ataman olacak ya işe giriyorsa neye? Bir de aşk hayatınızdan da hareketlenecek. Yeni kişiler hayatınıza girecek ve sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Allah'ın izniyle. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Sevdiğin kişi dönüyor ve aranızda sevgi bağı yeniden güçlenecek, yani mutlu oluyor. Yüzükleriniz var, bir evlilik ve nişanlı olacaksın gibi görünüyor. Ve bir yolda çıkmış bu yola gideceksin. Bir sevdiğin kişiyle bir yola geliyor. Müjdeli haberiniz de geliyor. Bu hale istemeden bir yola gidiyorsun. Ama bu sürpriz var. Güzel bir gün geçireceksin. Kısmetiniz bir bir olacağın bu maddi sıkıntılar rahatlayacaksın. Bunun dışında temiz ve aydınlık görünüyor gibi görünüyor. Allah'ın izniyle derdinizi, tasanızı yakın zamandan tasa, dert, sıkıntı atarsın. Rahatlama olacak. Allah'ın izniyle bir rahatlaman olacak. Diyorsun ki aklındaki kişi biri hayatından var mı yok mu? Çok merak ediyorsun. Şu an flört ettiğin biri var. Flörtöz biridir. Yani herkese mavi boncuk dağıtıyor. İkna edicidir. Ve gerçek hayatınızdan o zaman da sizi aldatmış biri. Bu kişide üzenler var. Yalnız kalmış ve sanki üzüntü yaşıyor. Ama bütün yaptıklarından daha gene de hala sizi düşünüyor. Hala sizi seviyor. Hala sevgisi olduğun gibi duruyor. Çünkü size ne yapmışsa aynı bir bayan da onu aldatmış. Bu aldatma hayatından olmuş, farkına varmış. Onun için şu an yalnız ve üzüntülü ve pişmanlık duyuyor. Sanki diyor ki ben ona ne yaptım? Aynısı başıma geldi. Onun için düşünüyor. Sevginiz var ama böyle biraz sanki of çekiyorsun. Bir de diyorsun ah iyi oldu, hoş oldu ve sevginiz var ama kin, nefret, aşk birbirine karışmış.
Aklındaki kişi seni çok seven, çok haberleri var size söyleyecek. Buradan içini abartmışsın boşuna. Tavus kuşu görüyorsun böyle kuyruğunu yere sürüyor. Sırtını abartmış sanki yem yiyecek gibi. Tavus kuşu bir berekattir. Bir kişinin gözü sizin üstünüzde nazara gelmişsin ve bu nazar üstünüzden bir yorgunluk, bitkinlik, uyku böyle sanki uyku düzensizlik, sanki böyle biraz e, böyle biraz insan diyor ki e, ben e, kendi kendime uyukluyorum. Bazı şeyler kafana takılmış sanki dank ediyor, fayda etmiyor bazı. Sanki bu e, şansı gene beklenti içindesin ve aklında sanki size karşı tereddütleri var bir erkeğin. Yani bu kimse güvenin iki taraftan zedelenmiş. Sen de güvensizlik yaşıyorsun. O da öyle. Bayanın daha güveni sarsılmış. Bir karmaşık bir duygular içindedir bu erkek kimse. Bir de istediği şey sanki sizden adım bekliyor. Diyor beni de affetsin. Beni de böyle ikinci şansı sanki istiyor. Ve diyor ki suçunu sanki yeniden diyorsun güveneceğim, yeniden şans vereceğim, yeniden onunla çıkacağım kafana koyuyorsun gibi duruyor. Aklındaki kişiyi ne kadar seversen sevsen bu sevgiyi biraz basitleştiriyor. Ama sevginiz böyle net görünüyor. Daha oturaklı, daha olgun, daha aklı. Ve birlikleriniz üzerine gene konuşacaksın. Birbirinize adım atacaksın. Bunu da artık aranıza düzen kuracaksın gibi Allah'ın izniyle daha rahatlama da sizden oluyor. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Umarım takip edersin, yorum yaparsın ve beni izlersin. İzleyen kişiler orada numaram oradadır. Bana ulaşabilir özel bakmak için.